Osmanlı İmparatorluğu'nun en güzel kadını İbşir Paşa diye bir paşanın karısıymış. Deli İbrahim bu kadına kafayı takmış arkadaşlar. Demiş ki Sivas valisi Varvar Ali Paşa'ya, git demiş İbşir Paşa'nın eşini bana getir. Varvar Ali Paşa bu fermanı görünce sinirlenmiş. Ben demiş nasıl Müslüman bir Adem'in karısını sana getireyim? Ben pezevenk miyim diye padişaha yazı yollamış. Padişah tez vakitte Varvar Ali Paşa'nın yakalanmasını ve kellesinin getirilmesini istiyor. Ve bu görevde de kim görevlendiriliyor biliyor musunuz? İbşir Paşa. Ve Varvar Ali Paşa yakalanıyor. Şöyle kafasını kaldırıyor ve diyor ki, bire diyor pezevenk, ben diyor senin diyor eşin için diyor isyan ettim. Sen de şu an benim kellemi alıyorsun diyor. İbşir Paşa pek oralı olmuyor. Kılıcını indiriyor ve Varvar Ali Paşa'nın kellesini alıyor arkadaşlar. Ve sadrazam ilan ediliyor. Devlet erkanı tarafından her ne kadar sadrazam olarak anılsa da halk arasında lakabı Deyyus-u Ekber, yani pezevenklerin en büyüğü olarak anılıyor.